Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Squad Buster oynayacağız. Brawl Stars olacaktım ama oradan hesabım gitti. Başka bir hesap yükleyebilirim bakarsınız. Arkadaşlar Squad Buster nasıl bir oyun? Nasıl oynanır? Ne çeşit bir oyun? Bir de Supercell'in en çok oynanan oyunu olması gerekirken en az oynanan oyunu oldu. Bu da biraz kötü bir değişik. Squad Buster arkadaşlar, arka planda da gördüğünüz üzere 4 oyundan oluşuyor. 4 oyun birleşmesi sonucu bu oyun oluşmuş. Nedir? Clash of Clans, Clash Royale, Brawl Stars ve Boom Beach'in birleşmesiyle bu oluşmuş. Peki biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu oyunu size tanıtacağız. Ama ilk olarak ücretsizlermiş varmış. 10 gün süreyle tavuk, mega tavuk, ejderha tavuk. Bu güzel değil. El Tiger daha iyi. Bakalım. Yeni karakter. Tavuğu aldık. 20.000 altın bundan geldi. 20 tavuk daha geldi. Ve tavuğun kostümü geldi. Bunu şimdi hemen direkt seçelim. Kardeşim bir dur. Bir de günlük ödülümüzü de alalım. Hediyemizi de alalım. Mega karakterler vardı. Bu ücretsiz. Bu ikisi aslında mega karakter ücretsiz oluyor. Bu da ücretsiz. Fazla iyi bir mega karakter değil. Şimdi biz evrim geçiştireceğiz. Evrimleştirdik. Ve evrim oldu. Klasik oldu. Tamam. Evrimleştir, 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 evrimleştir. Evrimleştirdik. Ve tavuk pembe oluyor. 3 turbo daha veriyor yavrularıyla beraber. Bakalım. Bakın. 3 biletimizi de aldık. Tavuğumuzu da aldık. 5x bebek olanı. 8000 altın da bundan. Ender sandık açalım. Büyük oldu. Dynamite. Savaş bileti. Yeni karakter cadı. Sıradan sandık. Fule fule. Sıradan büyük. Ne geliyor? 7 tane barbar. Savaş eşyaları. Güçlendirme. Biliyoruz kardeş. He. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir maç atalım. Tavuğumuza bak be. Ulan şu tavuğa bak. Ninja oldu. Neyse biz bir başlayalım.
Arkadaşlar oyun yani takım kuruyorsunuz, takımları yok etmeye çalışıyorsunuz. Onun dışında fazla bir şey yok. Yani Brawl Stars gibi işte karakterin işte kupasını yükseltmiyorsunuz. Yatay oyundaki bir oyun Brawl Stars'tan özenilmiş. Karakterler de işte bazıları Clash of Clans'tan, bazıları Brawl Stars'tan, bazıları diğer oyunlardan almış, kendi oyunlarından ama. Oyunlarını da aslında oynayabiliriz. Ama siz dersiniz tabi. Arkadaşlar ben şimdi arada mı göstereyim? Yok aslında 3 dakika. Birkaç maç atalım sizinle beraber. Tavuğu da size göstereyim. Yükseltilmiş günlük hediye. O tavuk 120. Tavuğu bir alalım. 3 tane verdi. Arkadaşlar orada mor bir tane şey var. Canı mavi. O mor olan şey ise kendi yavrusunu doğurtuyor. Hatta yavrusu da oldu. Cadı daha fazla vuruyor. Cadıyı aldım. Oy tavuk. Bu takımı da yok edelim. Oh. Çok iyi, çok iyi. Bunu da alalım. Aldık. Çanta hazır. Çantayı boş ver. Ay çantana. Ah. Al. Ben genelde kullanmam, acil bir oyun olması için ben fazla kullanmayacağım. Koltuğu alacağım. İyileştirmemizi de bir alalım. Tamam. Goblin birazcık daha fazla vuruyor. Tamam, Drake'i de aldık. Goblin de alalım. Tavuğu alalım. Tavuğun yavrularıyla beraber çok güçlü olduk ya. İşte ondan dolayı en güçlü karakter nedir derseniz tabii ki de tavuk. Barbar Kral şey düştü ya. Çabuk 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 çabuk. Aynen. Hadi. Hadi. Arkadaşlar çok güçlü bir tavuk olduk. Dur hemen bombamızı bırakalım. Oy. Oy. Yok ediyoruz. Yok ediyoruz. Kaçtılar işte. Ötlekler kaçar kardeşim. Ama tek sıkıntı cam basamıyoruz. O sıkıntı.
Oo, oo, takımımızdan bazıları gitti. Arkadaşlar en sonda kaç tane takım kaldı ona bakalım. Hangi karakterler kaldı? O sıkıştırılıyorduk. Hop öldürdük. Aha. Bakalım. Şimdi patlayacak. Patlıyor. Ulan. Ah ulan. Oo. Öleceğiz. Öleceğiz. Fazla savaştık. Bir de şey aldı, yapamadık. Ne derler ona? Hemen sağ tarafa koyayım kaç tane kaldı diye. Şeyde hata yaptık arkadaşlar. Bizi araya koydular. Bak onun şeyine rağmen birinci de olmuşuz. Bakın işte ya. Birinciyiz kardeşim. Bakalım sıradan bir tane, iki tane, iki tane daha, bir tane, bir tane süper büyük oldu. Bakalım. Bu da Clash Royale'den esinlenmiş ha. El Primo. Elmas yolu açıldı. Aa, başarının kilidi açıldı. Ne? Super Challenge 5000. Savaşlarda elmas topu ödüller kazan. En iyi ödüller için Super Pass al demiş. Evrim var. Ama bunun için like ya da üyelik almam lazım. Arkadaşlar bana üyelik lazım. Bakalım o 10 tane, 10 tane de bundan. Arkadaşlar bunun sonunda diyor ki en sona doğru geçelim. Sezon yolu başlamak için yolu bitir diyor. Başka bir sezon daha var aslında. İki tane sezon. Başlangıç sezonu ile bizim asıl sezon var. Sezon yolu var, bir de başlangıç sezonu var. Asıl sezon başlangıç sezonundan sonra olacak. Bakalım. Golemi de yaptık. Bebek ejderhayı da yaptık. Bunun anası vardı, mor renkliydi ama tipsizdi. Bakalım. O 20. 5 düşman arkasından güreş atlayışı yapar. Evrim. Evrim klasik. Klasik yani oyunlarda olduğu gibi. Mesela bizim tavuk da aslında klasik. Ama süper oldu. Hop 2. Olmadı. Lan niye? Nazar değil. Nazar değil.
6 tane daha cadı. Bakalım arkadaşlar, şeyin bu fırsat paketi sayesinde 2 dakikada 15. yere geldik. Bakalım. Arkadaşlar ben burada videoyu duraklatayım. 7 tane şeyimiz var ya, onları bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim bence. Ben arada sırada işte şunları yaptık, şunları kazandık falan da gösteririm. Şu anda videoyu duraklatayım. Arkadaşlar füzyona başlangıç geldi. Bunda bir tane füzyon seçeceğiz. Ama güçlü bir karakter gelmesi gerekiyor. Ay, güçlü karakter gelmedi. Tavuk geldi. 12 tane de şey geldi. Full katacağız kardeş. Neyse burada videoyu duraklatayım. Sonunu size göstereyim. Arkadaşlar son durum şu anda. Allah kahretsin. Hayvan gibi güçlenmişler füzyonla. Oo, saldırıyorlar. Biz de arkalarından ani bir şekilde hadi. Yeniyoruz sanırım. Vallahi yeniyoruz. Billahi yeniyoruz. Ulan hiç böyle düşünmemiştim. Arkadaşlar. Oo, şurada elmas patladı. Hadi hadi. Bakalım. Kazandık be arkadaşlar. 162 şeyde. Şeytan diye bir tane adam var. Neyse 1 2 2 tane adam öldürmüşüz. 2 artı 5 362 elmas. Bakalım. Bastık bastık bastık, bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Sıradan açtık. 4 tane tedarikçi. Her gün böyle güzel bir sandık bekliyor olacak. Tamam. Kaç altın? 20 altın. O azmış. Daha fazla bekledim. Neyse. Bunları da yükseltelim. 4 düşman yok ettiğinde mermi fırtınası yapıyormuş. Klasik. Arkadaşlar belki de yani eğer ki Brawl Stars'ta bir güncelleme gelirse süpere dönüşebilir karakterler. Bir de ultra da varmış. Klasik. Yani herkes de bebek, sıradan, klasik evrim. Klasik evrim nedir lan? Yeni dünyaya ulaştın. Oh my god. Yeni karakterler, onları kaçırma. Tamam. Yeni savaş moddalar. Tamam. Vay be.
Tövbe estağfurullah, tiplere bak lan. Benim burada en sevdiğim bu çünkü bu boy fazla vuruyor. Bir de güzel, bir de fazla vuruyor. 200. Max de 200 vuruyor. Bu da aslında iyi bir karakter. Shelly 150 vuruyor. Nasıl bu kadar az vuruyor bilmiyorum. 85 Nita, şifacı 120. Bakalım. Savaş modları, yeni savaş modları, yeni şeyler. Büyüler, yeni büyüler aç. Açtığın yeni büyüler savaşlarda kullanabilirsin. Allah Allah. Günlük hediye. Oo Max. Max'in şeyi yanlış. Sizce ben öyle bir şey yapabilir miyim? Hayır. Neyse. Bence arkadaşlar şurada işte Goblin'i yükseltebilirim, Dynamite yükseltebilirim, şeyler falan yükseltebilirim diyor ya, cadı, Baba Kral falan diyor. Bence biz onları bir alalım. Yani ne olur ne olmaz. Mesela Barbar'dan bir tane alalım. Evrimleştirelim. Bir de cadıyı bir alalım. Onun dışında bir şey almıyorum yani en önemlilerini aldım. Düşmanlar arasında demir yumruk kadar bu çok iyi çünkü hem şey yapıyor. Ya böyle işte birimleri daha hızlı saldırtabiliyor. Boyu da aldık. Canavarlara %100 daha fazla hasar verir. Bilmiyorum yani. Daha fazla iskelet çağırır. Bakalım. Tamam. Dur, bo yeni diyor. Tamam. Canavarlar sadece görünüşte büyük. Neyse. Arkadaşlar devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Çok değişik. Yeni savaş modları da eklendi. Yeni adamlar, yeni savaş modları, günlük hediyeler. Mega karakter geldi ama kullanamadık. Çok değişik arkadaşlar. Çok değişik. Kırgı Bayır, Süper Elmas Madeni. Oo. Bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey de yapabiliriz. Liderliğe falan dünya sırasına geçmeye de çalışabiliriz. Öyle bir şey de yapabiliriz. Tabii ki de Barbar Kral kardeşim, şansımıza bak. Ben burada videoyu duraklatayım, sonra size göstereyim. Arkadaşlar şuna bir baksanıza ya. Vallahi yani elmas cennetindeyim sanki. Vallahi yani. Çok değişik oldu. Yani ben de anlamıyordum yani bu duruma nasıl geçecektik diye. Arkadaşlar 3 oyuncu kaldı. Hepsini kanka. Çok karıştı, çok karıştı anasını satayım, çok karıştı.
Kanka ne oluyor anasını zaten? Kanka şunlara vur şunlara. Hayvan gibi güçlü oldum anasını satayım. Oy. Ulan bunu da mı yok ettik? İki oyuncu kaldı. Yuh. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kanka o dünya rekoru. Vallahi dünya rekoru. 600 elmas. Sağ tarafa şeylerini de koyacağım. Hangi karakterlerle yaptığımızı koyacağım. Yok edildin. He, adamın adı yok edildi. Yo. Yok edildin. Arkadaşlar yok edildin diye bir ad var mı? Yo. Kim? Ona bir bakmalıyız. Edildin. Bak yok edildin. Kim yok edildi? Kendileri mi çıkmış? Arkadaşlar bu yok edildiklerin artık alabilir, kim yok etti bilmiyorum. Ama yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, yani 6 bir de şunları da sayarsak 8 oluyor. Yani dünya rekoru diyebiliriz. 30 şey ve elmas 818 elmas. Oo. Bakalım. Oo, destansı yok, destans değil lan, ender. Yeni karakter geliyor sanırım. Çünkü bir artı falan demedi. Aynen. Gariban. Tamam, burada işte boksör robot falan yazıyor. İşte bir tane öldürsen sana 9 elmas altın veririm diyor. Onun gibi bir şey yani sanırım. Yeni etkinlik. Aa şey. Haydut. Haydut nasıl bir şey ki? 7 elmas verir. Karaktere bak ya. Neyse, nişancı robot. Hop aldık. 3 de bundan. Bakalım. O özel teklif ücretsiz ödül. Oo. Ama tabii ki de paralı. Keşke paralı olmasaydı. Keşke siz benim kanalıma abone, üyelikler ver alsaydım. Belki şu anda bunları sizinle beraber açmış olurum be arkadaşlar. Sıradan açacağız. Büyük.
6. Tipe bakın nasıl. Ha bak arkadaşlar, bak dediğim gibi ücretsiz geliyordu bu. Özel. Bakın arkadaşlar, sizce bunu mu vermek istiyorsunuz? Bunu mu vermek istiyorsunuz? Şimdi 120 elmas kaça denk geliyor? 400 liraya. Bunu 400 lira veriyorsunuz. Buna 279. Ya işte ondan dolayı ücretsiz ödülleri alın. Sakın buna uymayın. Bakalım. Kodu geri falan var. Neyse onlara boş verelim. Serisi 6 5. Neyse arkadaşlar. Çok değişik bir videoydu. Önce davran sonra düşün. Uy. Çok değişik bir videoydu. Ama bayağı da eğlendik. Yani 11 tane şeyimiz var. Yani en sonu çok iyi yaptık. Yani 600-800 tane şey açtık ama daha iyi yapabilir miydik? Yapabilirdik. Şimdi bakalım. Artık short videosunu da yüklerim yani neden yüklemeyeyim? Short videosuna da yüklerim. Bakalım. Umarım hafta sonu da iyi geçirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.